Oksijenli solunum. Glikoz 6 oksijenle tepkimeye girer. 6 karbondioksit, 6 su oluşur. Net 38 ATP oluşturulur. Oksijenli solunumun evreleri. Glikoliz sitoplazmada gerçekleşir. Krebs evresi mitokondri matriksinde gerçekleşir. ETS mitokondri krista zarında gerçekleşir. Krebs çemberi. Krebs'e hazırlık aşamasında oksijen varlığında 2 mol pürüvik asit, 2 mol asetil koenzim A'ya, 2 mol karbondioksite ve 2 mol NADH2'ye oluşur. Asetil koenzim A ortamda oksijen bulunduğunu gösterir. Sorularda karşımıza çıkar arkadaşlar. Ortamda asetil koenzim A varsa yapıştır, oksijen var. Yani ne var? Oksijenli solunum var. Krebs çemberi. Sonuç 2 mol pürüvik asit için Krebs çemberi 2 kez gerçekleşiyor. Toplam 6 mol NADH2, 2 mol FADH2, 4 mol karbondioksit ve 2 ATP elde edilir. Burada FADH2'yi gördük sorularda. Bu da arkadaşlar oksijenli solunum için belirleyicidir. Bunu da unutmuyoruz. Burada FADH2'yi gördüğünüzde bu ortamda bir oksijenli solunum var. Krebs gerçekleşiyor diyebiliriz. Evet, 2 asetil koenzim A neye dönüştü? NADH2'ler, FADH2'ler ayrıldı. Burada ATP çıktı. Burada NADH2 çıktı. Burada yine NADH2. Yine 2'şer mol karbondioksit açığa çıktı. Krebs'te elde edilen ATP'ler sübstrat düzeyinde fosforilasyon ile elde edilir. Bunu bileceğiz. ETS'ye gelelim. ETS'nin elemanları, bu da sorularda karşımıza çıkabilir. NAD, FAD, koenzim Q, sitokromlardır. En son elektron alıcısı ETS'de oksijendir. Bir çift hidrojen atomu NAD tarafından ETS'ye taşındığında 3 ATP, FAD tarafından taşındığında 2 ATP sentezlenir. Bu hesaplama soruları artık günümüzde fazla karşımıza çıkmıyor. Yine de bilelim. Oksijenli solunum sonucunda toplam 40 ATP, başlangıçta 2 ATP glikozun aktifleşebilmesi için harcandığından net 38 ATP sentezlenir. En fazla enerji eldesi ETS üzerinden oksidatif fosforilasyonla olur. Bu karşılaştırma adına bunu ezbere bilmemiz gerekmiyor. Glikolizde sübstrat düzeyinde fosforilasyonda üretilen 4 ATP, Oksidatif fosforilasyonla 2 NADPH2'den 2 kere 3 6 ATP üretiliyor. Krebs hazırlık evresinde 2 NADH2 3 kere gerçekleşiyor. 2 çarpı 3'ten 6 ATP. Krebs'te 2 ATP 6 oksidatif fosforilasyonda 6 NADPH2 6 kere 3 18 ATP, 2 FADH2'den 2 ATP de oradan 2 çarpı 2'den 4 ATP. Toplam sübstrat düzeyinde fosforilasyonda 6 ATP, oksidatif düzeyde fosforilasyonda 34 ATP üretiliyor. Kaç yaptı? 40. 40 ATP'nin 2 ATP'si nereye gitti? Glikozun aktifleşmesi için sübstrat düzeyinde fosforilasyonda, yani glikoliz evresinde harcandı. Yani net ne kadar kaldı? 38 ATP. Oksijenli solunumda biz bunu bilelim. Net ne kadar üretiliyor? 38 ATP. Bu da sorularda çıkar. Önemli bir nokta. Karbonhidrat, protein ve yağların oksijenli solunuma katılma yolları. Proteinler amino asitlere dönüşerek amonyak açığa çıkartırlar parçalandıklarında. Pürüvik asitten, asetil koenzim A'dan ve Krebs çemberinden oksijenli solunuma katılabilirler. Karbonhidratlar glikoza dönüşür. Glikoz fosfogliseraldehite dönüşür. Fosfogliseraldehit pürüvik asite, o da asetil koenzim A'ya dönüşerek Krebs'te katılır. Yağlar gliserol ve yağ asidi olmak üzere ayrıldığından gliserol fosfogliseraldehit basamağından oksijenli solunuma katılır. Yağ asitleri asetil koenzim A basamağından oksijenli solunuma katılır. Bunu sorularda nasıl sorar bize? Proteinler hangi basamaklardan oksijenli solunuma katılır dediğinde ne diyeceğiz? Pürüvik asit, asetil koenzim A, Krebs çemberi. Proteinler amino asitlere dönüştüğünde açığa ne çıkıyormuş? Amonyak, bunu bileceğiz. Karbonhidratlar glikoz, fosfogliseraldehit, pürüvik asit, asetil koenzim A, Krebs çemberi bu şekilde bu sıralamayla oksijenli solunuma katılıyor. Yağlar gliserol, fosfogliseraldehit basamağından, yağ asitleri ise asetil koenzim A basamağından oksijenli solunuma katılır diyeceğiz arkadaşlar.